Yanılmıyorsam Şule Bucak Genel Sekreter Yardımcısı, Yaşar Seyman da Genel Başkan Yardımcısı. İstanbul'daki ilk programı, program bitiyor, eşlik ediyorlar otele kadar ve her genel başkanı uğurladıkları gibi yürüyorlar ve asansöre kadar gidiyorlar. Asansörün kapısı açılıyor. Binmesi gerekir. Binmiyor, kapı kapanıyor, geri dönüyor. Onlar da şaşırıp dönüyorlar. Birlikte dışarıya doğru yürüyorlar. Bir yerden sonra soruyorlar, biraz da korkuyorlar. Ya ne oldu bir anda geri döndü ve yürüyor. Efendim diyor, siz biraz önce partililiğin gereğini yaptınız, genel başkanınızı yolcu ettiniz. Ben şimdi centilmenliğin gereği olarak gecenin bu vaktinde iki hanımefendiyi bu otelden uğurlamak için size eşlik edeyim arabanıza kadar, müsaade ederseniz. Bu centilmenlik dersini, bu siyaset dersini, bu nezaket dersini nerede bulabilirsiniz Altan Öymen'den başka? Nezaketin, umudun, çalışkanlığın yanında inanılmaz bir disiplin, inanılmaz bir parti disiplini vardı. Ben 15 Mayıs 2025 günü kendisini aradım. Genel parti üyeliğinin 75. yılını kutlamak üzere. Aman efendim dedi, bunu size ne ara anlattım dedi. Dedim Değişim Yılları kitabında yazmışsınız, oradan okudum ben. Büyük bir memnuniyet duydu. Sonra birlikte olduğumuz bir gün Sayın Karayalçın, Sayın Hikmet Çetin'le beraber o günü anlattı. 14 Mayıs günü parti kaybediyor ve iktidardan çok partili rejim başlıyor ama parti iktidardan düşüyor, muhalefete gidiyor. İsmet Paşa bunu hazmediyor ve bunu bir başarı olarak görüyor. Ama genç Altan Öymen şimdi partiye sahip çıkma zamanı diyor ve gidiyor, ertesi gün partiye kaydoluyor. Tam 75 yıldır partinin üyesi, tam 75 yıldır gazeteci, tam 75 yıldır zafer, tam 75 yıldır tam bir nefer, hangi görevde olursa olsun. Tüzük değiştireceğiz. Genel başkanlarımızdan görüş almak benim görevim. Oturduk, İstanbul'da bir araya geldik. Yemek yiyeceğiz, bir yandan da tüzük konuşacağız. Ne içersiniz diye soruyorlar. Sağ olsun genel başkanlar dönüyorlar. Benim. Utanıyoruz ama yok, öldür Allah, ben söylemeden söylemezler. Ben diyorum balık çorbası. Diyor ki örgüt disiplini gereği hepimize balık çorbası. Ben diyorum ki şu ana yemek, örgüt disiplini bunu gerektirir. Ne içeceğiz? Ona karar veriyoruz. Örgüt disiplini gereği genel başkan ne içerse onu içeceğiz. Sonra iş tatlıya gelince ben dedim ki tatlıyla aram yok. Genel başkanlarım da öyle. Örgüt disiplini bir yere kadar. Ne tatlı var evladım söyle bakalım.